Ayşegül Kalaycı ile gündeme konuk olan Yeniden Refah Partisi Genel Merkez Ar-Ge Başkan Yardımcısı Kentsel Dönüşüm Uzmanı İç Mimar ve İş İnsanı Yalçın Eldoğan, kentsel dönüşümün önemi ile ilgili kritik açıklamalarda bulundu.
99'da da bu bölgede ciddi bir deprem yaşadık. 6 Şubat Maraş depreminde de hazır olmadığımızı gördük. Orada da 8, 9 hatta 10 taneye yakın il etkilendi ve ciddi de kayıplar oldu. Şimdi biz Kocaeli, İstanbul, Sakarya bu paralelde olabilecek o büyük bir depreme hazırlıklı olmamız lazım. Bunun için de yapmamız gereken şey mevcut yaşadığımız binaların depreme hazırlanması gerekiyor. Deprem anına kadarki süreçte kentsel dönüşüm, deprem olduktan sonra da depremin olduğu andan itibaren de hasar verilen bölgelerde yapılacak olan çalışmalarla ilgili ön hazırlık yapılması gerekiyor. Bizim bir an önce zaman kaybetmeden tedbir almamız lazım. Belki Allah nasip ederse iktidar olduğumuz takdirde Deprem Bakanlığı, hatta adı Deprem ve Kentsel Dönüşüm Bakanlığı olabilir. Ya bu konuyu çok ciddiye aldığımızı da göstermek için böyle bir bakanlığın da kurulmasını talep edeceğiz. Ve bu bakanlık sadece şehirlerimizi depreme hazırlayacak. Bizim amacımız, siyaset yapan arkadaşların amacı bu konuyu olabildiğince hızlı bir şekilde çözüm üretmek <clears throat> ve en az hasarla da hem ekonomik olarak hem sosyolojik olarak en az hasarla atlatmamız lazım. Buna da hazır olmamız lazım. Ben bu konuya ciddi çalışıyorum. Şu anda bir hazırlık içerisindeyim. Yani olabilecek beklenen bu büyük depremin işte etkisi ne olabilir? Bunu en az hasarla nasıl atlatırız? Bununla ilgili yaptığım çalışma var. Onu da önümüzdeki ay bitirmiş olacağım. İnşallah burada sizinle paylaşırım onu.
Evet.